Üç, iki,
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle T P S Sokak Futbolu oynayacağız. Bu oyunu oynamıştım önceden. Hem de arkadaşımla birlikte oynayacağız.
evet.
Arkadaşım maç yapacağız yani doğrusu.
Şimdi ben başlayayım.
Dur bekle. Savaş bekle. Size çok önemli bir şey diyeceğim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de neydi neydi? Bildirimleri açmayı unutmayın. Kim başlıyor?
Ben.
Tamam başla hadi.
üç, iki, bir başladı. Uzaktan bir vuruş ve gol.
<laughs>
Wesley Sneijder.
Ezik. Ezikliğime bakmayın, ona birazdan saplayacağım.
Aynen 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 aynen.
Sana saplamıştım bir kere herhalde, hatırlamıyorum. <laughs> Ay!
Hayır hocam.
Oy!
yedi metreden ben kaç metreden attım?
on iki.
on üç, on iki. on üç mü on iki hatırlamıyorum bile. Ben başlıyorum.
Yakarım seni ha.
Yakarsan bana ne?
<laughs>
Hilebazlık olur.
Hadi. Şimdi o kız. <laughs> Bu çalımı da yemezsin. Attım. Lan nasıl direkt?
Bomboş kaleye atamadı.
Hadi lan. Hayır. Lan oradan gol yiyeceğim.
Ve gol mü?
Hayır. Hayır. Lan.
Lan!
<laughs> Hayır. Hayır.
Gol.
Sıfır metreden attı. Hocam şey şey. Sıfır metreden attı şey. Offside, offside.
Hayır bana ne bana ne?
Sıfır metreden offside.
Hayır offside yok.
Offside'ımı kullanacağım.
Hayır bana ne? Offside kullanılıyor mu lan?
Kullanacağım. Gol değil, gol değil.
Her gol değil. Aman gol. Bana ne gol?
Bunu sen istedin. Ay. Rıda.
Mükemmel.
<laughs> Tamam hadi. Hadi.
Gel bakayım buraya.
Eee topu üstümden aç. Yemezler. <laughs> Doldurduk lan.
Ay lan kaçtı lan.
Aldım.
Güzel ve iddialı. At bakayım, at at at. Güzel ve iddialı, at bakayım.
Ah be.
Xabi Alonso herkesi kandırdı. Xabi Alonso mu Fernando Torres mi? Ananı satayım.
Fernando Torres.
Hayır. Hayır. Bence Xabi Alonso.
Niye?
Çünkü daha iyi.
Fernando Torres daha iyi.
Xabi Alonso daha iyi.
Senin dediğin oyuncu Fernando Torres kadar sakatlandı mı? Dili boğazına kaçtı mı onun?
Hayır oğlum, iyiliğine diyoruz. Sakatlanmasını, sakatlandıysa en kötüsüdür o. Uy.
Uy.
Hayır o gol olsun hayır. Lan.
Ya.
Hayır hayır hayır.
Koş. Çek şut. Şut çek. Hadi çek. Hayır. Sınıfları dolunu.
Ne yapıyorsun lan? Hmm, ben aldım ki onu. Ve gol. Gol. on altı metreden.
Şikeci. Şikeci.
Aynen.
Şikeci. Şikeci.
Aynen.
Şikeci. Şi.
Sensin o şikeci.
Berabere, berabere biterse şeye gideceğiz.
İki iki.
Penaltılara gideceğiz.
Penaltılar. Ya altın gol. Penaltılar yok, altın gol.
Yo penaltı.
Ama penaltıları yapamıyoruz ya.
Penaltı.
Serbest vuruşlar.
Serbest vuruşlar olur.
Oğlum altın gol ya.
Hayır bana ne? Gol.
Aga be.
Berabere biterse penaltılar.
Oğlum altın gol olsun.
Hayır altın gol değil, penaltılar.
Penaltıları biz de beceremiyoruz. Ben başlıyorum.
Şimdi
Uzakta bir.
hayır kırk bir saniyede kırk bir saniyede gol atarım bu arada.
Aynen aynen aynen. Ben böyle kalede
Gol atın, gol atınca şaşırırsın ha. Koş. Lan.
bir vuruş, mükemmel gol.
Bra. Ah! Kendine gel. Kendine gel. Aa, kendine gel.
Hocam bu açılıyor ama. Ya bana ne ya?
Açılabilir. <laughs> on dokuz metreden.
yirmi dört metreden attığımı bile bilmiyorsun herhalde.
yirmi dört metrede ben sana yirmi altıdan attım lan.
Yalan atma yirmi altı.
Gel. Ama eskiden de.
Hadi. Lan.
O. Oo.
Ya hile ya. El yaptın orada. El yaptın orada.
Lan ne alaka?
Vallahi el yaptın.
Oyun vermedi. Oyun ver.
Vallahi el yaptın.
Oyunda el yok. Oyunda el yok.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? El yaptın, el yaptın. El yaptın.
Oğlum bu el.
Bana ne?
Tamam hadi.
Serbest vuruş.
altı üç altı üç.
Serbest vuruş. Serbest vuruş.
Orada yapmadım ki ben, orada yapmadım.
Serbest vuruş.
Tamam tam orada. Tamam. üç iki bir vur.
Gol!
Ana! Lan niye zıpladım orada ya? Var ya golü görmedim. Ben içime, içeriye aldım. Ay yürü git lan kalemden.
Maç bitti.
Ben başlıyorum, ben başlıyorum.
Tıt. Maçımız bitti zaten. Bitti bitti. Bitti bitti.
Ve ben kazandım.
Şimdi tekrar maç yapıyoruz.
altı dört. üç maç daha yapacağız. Tam dört maç yapacağız. Maçın oyuncusu ne? Bir dahaki maç benim, rahat ol. Ya bir yürü git abi ya. Of, stadyuma bak be.
Ben başlıyorum, sen başladın.
Stadyum çok güzel. Ben ba Yo sen başlıyorsun. Az önceki tur.
Ya hocam ya orada duruyor, bana ne?
Az önceki tur.
Ah.
Oy var ya, içeriye alınca, ekranı içeriye alınca daha iyi gözüküyor.
Lan.
Üst direk.
Ah. Ah. Dur orada, dur orada. Adamsın top. Hadi. Hayır. Ya pislik savaş ya. Ya hocam açılıyor bu, bana ne ya?
La kaleci değilim ki.
<laughs> Hadi. Hadi. Lay.
Ya oğlum ya, iki, iki metrede.
Uy.
Ben başlıyorum.
Uy. Uy. İntikamını alacağım lan onun. Aha bacak arası. Sanki çok iyi bir gol atacaksın da.
Ya buradan nasıl gol atacaksın? Ay ne yaptığımı gördün mü? Koştum. Ya.
Atacağım hadi atacağım.
Açılamazsın buraya kadar. Kaleye geçtiğinde buraya kadar açılamazsın.
Geçmedim kaleye. Ay.
Lan! Sıyırdı.
Shit. Ah.
Ya hocam. Kaleci oyuncu olmasın ya.
Oho. Oğlum bana ne o zaman? Tek kale maç yaparız.
Ya her türlü.
Olmuyor.
Ya ben bu oyunun yapımcısının beynini oyuna niye N P C botlar eklemiyor?
Lan. Harbi.
Hadi. Hile ya.
Hayır orada dur, orada dur, orada dur. Ana çok yavaş.
Hadi geçtim orayı. Bir kaydım. Oradayım. Bir şut çektim. Hayır. Lan. Lan tam doksanda.
Dropta direkt.
Tam doksana gidiyordu. Koş. Gol.
Yine iki metreden.
iki sıfır. iki sıfır. iki. <laughs> Dur bekle, ben A F K'ydım. Bana ne? Gol sayılmaz ya.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
A F K'ydım bana ne? Gol. A F K'ydım bana ne?
Bana ne? Olmasaydım bana ne?
Değil değil değil.
Olmasaydım.
Değil.
iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir bana ne?
A F K'ydım A F K'ydım bana ne bana ne? Gol sayılmaz. iki sıfır iki sıfır.
Bana ne? A F K olmasaydın.
Bana A F K A F K'ydım gol.
Tamam ben başlıyorum yine. Ben başlıyorum yine.
Gol sayılı değil.
Ben başlıyorum.
Gol sayılı değil. iki sıfır iki sıfır. Gol sayılı değil. Gol sayılı değil. Hadi.
Lan ne oldu? Kendi kalesine.
Yo kendi kaleme atmadım. Oyun bozuk.
<laughs> Ne oldu lan? Ben attım o zaman.
Oyun bozuk lan.
Oğlum sen, sen gol attıysan sana say iki bir.
Bunu sen düşün. Gol!
üç bir.
üç iki oğlum.
üç bir. Hocam ya ben.
Lan ben kullanmadım.
Hayır.
üç iki.
üç iki oldu. Galatasaray Manchester United maçına döndü.